Yine kitaptan bir alıntı sunacağım efendim ee, sizinle yapılan bu söyleşiden. Diyorsunuz ki 100 yıl içinde yemekle ilişkimiz de değişti. Yemeği kiminle yediğin, kiminle paylaştığın da yemeğin kalitesi kadar önemlidir. En iyi lokantada en iyi mantığı yiyeceğime aile sofrasında veya daha ekonomik bir lokantada dostlarla o kadar da mükemmel olmayan bir mantığı yemeği isterim. Bu daha zevklidir. Böylesi insana daha çok haz verir. Aslında bizlerin Türkiye'de sofraya düşkün insanlar olmamız, gelişkin damak zevkine sahip olmamız sadece özel lezzetleri aramanın bir sonucu değildir. Aynı zamanda bir yaşam biçimidir, paylaşma yeteneğidir. İnsanların eskiden daha fakir ama bir ölçüde daha mutlu olduğu, kimsenin çok fakiri olmadığı, eşitsizliğin daha az olduğu, daha idealist bir döneme duyulan bir özlemde vardır vallahi. Benim de herhalde şu anda bizi izleyen çok kişinin de duygularına tercüman oluyorsunuz bu sözlerinizle. Yani ne kadar mükemmel, ne kadar pahalı, ne kadar bilmem nereden getirtilmiş. Ben çok özür dilerim son çok lüks bir restoranda davetli olduğum için gitmiştim. Bilmem nerede avlanan karides yedim. Vallahi hiçbir tad almadım yani. Bilmem nerede avlanmış bir karides ve Hani öyle bir sunum var ki yani hani yemeği bazı yerlerde meşalelerle falan getiriyorlar ya yakında herhalde şu olacak yani bir sofra kurulacak bizi meşalelere geçirip bizi sofraya öyle götürecekler. Yani insanların bu e, tatminsizliği gösteriş merakı e, karşılığında ya tabii bir karşılıklı ilişki belki hı hı. ya birilerinin çok gösteriş merakı var sonradan görmeliği, sonradan zengin olmalı, sonradan o parayla ne halt edeceğini bilememesi var. Hı. Ama bu da karşılık olarak hemen onları soyacak bir takım müesseselerin kurulmasına neden oluyor. E o müesseseler bu gibi e, görgüsüzlükleri besliyorlar. Görgüsüzler de o müesseseleri besliyor. Aslında karşılığında Güzel bir ilişki yaşıyorlar. Hiç karışmayalım e, devam etsinler diye düşünüyoruz değil mi e, efendim? Güzel bir nokta. Siz şey açısından baktınız olaya, benim tepki duygum olaya. Talep açısından baktınız. Evet. Arz açısından bakarsanız ben de başka bir olaya tepki duyuyorum. Bu efendim. yüzdeki, söyledik gerisinde o var. Şöyle, e, müşteri ile şef arasında güç dengesi... ...son yıllarda özellikle Amerika'da Avrupa'dan daha fazla... Ve celebrity şeflerin ortaya çıkmasıyla birlikte çok değişti. Artık e, tamamen şef ve lokanta kendi önceliklerini e, tamamen dikte ettiriyor. Örnekler vereyim. Mesela Amerika'da bir lokantaya gittiğiniz zaman tüm şey dört e, kişilik rezervasyon yaptınız. Dördünüz de orada değilseniz oturtmuyorlar. Dördünüz de orada olmalısınız. Üçü varsa oturtmuyor. Sonra ilk baştan e, ısmarlamanız lazım her şey ya da tadım menüsü var. E çünkü diyorsunuz ki yani ben biraz ısmarlayayım duruma göre. Hayır kabul etmiyor. Sonra zaman kısıtlaması koyuyor. Mesela bir buçuk saat oradasınız. Bir buçuk saat bitince karton kutulara e, styrofoam ya da dolduruyor yemeğinize. Şarabızla tıpasını tıkıp evet. koltuğunuza verip gönderiyor. Dördüncüsü mesela özellikle tadım menülerinde ek, mesela ekmek... Ne zaman gelecek? Bazen vermiyor. İstesen de şef diyor. Ekmek vermiyor diyor. Yani evet. biz vermiyoruz diyor. Sen evet. istesen de hayır deniyor. Artık öyle bir duruma geldik ki e, müşteri şef ilişkisi tamamen selebriti şef lehine evet. değişti. Burada e, tamamen sohbete falan yer yok. Zaten çünkü de dekorda bembeyaz. Evet. açık Ayran Budası gibi şefin büyük evet. böyle Picasso gibi sanki. Ürünleri arka arkaya gelecek. Pek çoğu içi boş yani e, öz, biçim harika öz pek yok. Siz onları öveceksiniz. Ona göre de istekleri müziği çalıyorlar. Şeye de saygı yok yani konuşmaya da yok. Evet. Son zamanlarda yani işin e, şeyin te, terazinin ayarı kaçtı ve işin o hazla ilgili olan tarafı aslında sosyallik tarafıdır yemek olayının. E çok güzel anlatıyorsunuz. Işte. Evet, Üstelik evet. herhangi bir yerden de alıntılamıyorsunuz. Bizzat Siz de çok güzel anlatıyorsunuz bir, ama. Ama bizzat memleket de, memleketin kendisinden öyle. kendi folklorundan, kendi kültür, kültüründen Hı. bir örnekle karşımızda. Evet. Bir de efendim bir ara onlar çıktı Allah'tan onları temizlendi. Onları öldürdüler Hı. mi acaba bütün o şefleri? Ben çünkü birkaç cinayete yaklaşmıştım. Hı. Bir de şöyle şefler başlamıştı ama bir 10-15 yıl önce. E, şef o gün pazara çıkıyor. Hı. Böyle bir garson bunu anlatıyor. Ya acayip saygımız var. Zaten o şefe gitmişiz. Bir de o şefe gitmemizin benim hayatımda nedenleri hep bir kadındır. Ben kendi başıma falanca şef açmış diyor O şefe gitmem. Meraklısı değilim. Fakat kadınlar, erkeklerin konservatif hallerinden, konservatif ve konformist ve yeniliklerden nefret eden hallerinden nefret eden. ...kadınlar, erkekleri sürekli bir takım restoranlara sürüklerler. Şuraya gidilecek, buraya gidilecek. Oraya gittiğimizde de ben homur homur hem bu hesabı ben ödeyeceğim... ...hem bu acıyı ben çekeceğim diye otururken bir tane garson geliyordu... ...açıklama yapıyordu ama bu 10-15 sene öncesinde benim. Şef bugün pazara çıktı. E, mevsimin en tazesi neyse onu seçti. Geldi, e, sanırsın tablo yapıyor... Ondan sonra e, geldi, hissiyatlarına göre bir yemek yaptı. Ee, siz o yemeği yiyeceğiniz. Hayır böyle bir şey niye kabul edeyim canım? Başlarım şefine. Yani bana ne yahu şefin haleti ruhiyesinden diye konuşuyorduk. Kimi zaman kovulduk o restoranlardan, kimi zaman kavgalara çıkardık falan. Bu böyle. E, bu şef sultası, o şef sultası beni şefle... Bir de o şefin... Çok şey var. Yani bir şey mi ezberletiliyor bu garsonlara? Ezberletiliyor. Evet. Bu şef böyle bir misyonun e, temsilcisi, e, bir tür e, bir ilah, e, ilah, bir ilah yani şey anlamda ilah ama dini anlamda bir ilahmış Öyle, gibi bu şeften söz ediliyor. Bu şef her konuda o kadar başarıdan başarıya koşuyor ki. Ee, biz e, o zaman akşam olunca şef bizi alsın evine götürsün diyoruz. Yani başka çaremiz kalmıyor. Amerika'da Blue Hill et Stone Barns var. Şef Dan Berber çok böyle ilahlardan. Evet. lokansına gittik Michelin 3 yıldız. Eşimle her yemeği getirişte mübahasız 10 dakika konuşuyor. garson bu dediğiniz konular evet, bir korkunç. de işte şey Üniversiteyle ortaklık yapmışlar, tamamen e, pre bilmem ne geliştirmişler, onu onunla... Evet. Cross yani Konuşuyor, konuşuyor. Dedim ki, kardeşim lütfen konuşma dedim. Yani evet. bundan sonra bırak, Aa. benim sorum varsa... E, ...şey yap... E, ...benim sorum varsa sorarım sana yani. Gitti adam... ...geri geldi, şef dedi, Dan Barber, o ilah şef sizi evet. görmek istiyor. Evet. Hayır dedim ben onun yani onun ayağına gitmem ama şef evet. buyursun evet. masaya dedim. geldi is something wrong dedi ha. bir şey ha, yani, çıkaracak is evet, something wrong çıkar benim evet ve hayır yani evet. e, yemekten memnunuz ama e, ben eşimle konuşmaya geldim buraya evet. yani lütfen Bravo. dedim bundan sonra e, bana böyle e, spill dedim ya e, spill vermeyin yani Aha. önceden ee, önceden hazırlamış naratif hikaye anlatmayın her yemeğe. Bırakın ben kendi kararımı vereyim. Yani bana empoze etmeyin. Ne olduğunu Adam o kadar şaşırdı ki. Hiç kimse evet. ama ne yapacağını bilemedi. Evet. Hiçbir şey öyle gitti. Evet. Fakat ondan dikkat ettim mesela. Bize çok robot bir şekilde servis yapıldı. Yani kötü evet. muamele edildi diyeceğim. Hani evet. kafamızı atmalar ama evet. e, şey tamamen e, yani ondan sonra bir şey ilişkisi de oldu. Yani çok güçlü bir antipati hiç görmemişler böyle bir şeyi giderken de hiç uğurlanmadık falan yani çok öyle ha, kötü bir de şey deneyim bir şey. oldu. Yani müze geziyor olsak, Mi, aynen öyle. Evet. müze geziyor olsak yanımızda da mihmandar almamış olsak, evet. belki istemiyoruz mihmandar. Mecbur değilim. Yani bize mesela bir resmin başına durduğumuzda belki o resmi bize anlatacak bir adam istemiyoruz. Yani adam e, zorluyor resmi. Sanat eseri o kadar çünkü bunları da bir takım insanlar şımartmış, şımartıyor ki. Evet. Sen büyüksün, büyüksün, sen ilahsın, şöylesin, böylesin. Ya zaten dünyada yeteri kadar din var, yeteri kadar ilah var. <laughs> bir de aşçılara ihtiyacımız yok. Yahu sen aşçısın ya. Sen aşçısın. Adı üzerinde aşçı. Yemekçisin. Artizan Mimekçisin. olması lazım. Artizan, Artizan olması ya, lazım. Artizanlığını da artizanlığını da kutlarız. Artizanlığını da kutlarız. Ama sen sanatçı değilsin. Yani sanatçı başka bir şeydir. Anladık kreatif <laughs> hareketlerin var ama yani sen bir tablo yapmıyorsun. Yok. Yani bu, bu hakikaten işte bakınız bu bu da sıradanlığın hükümdarlığından ortaya konulmuş yeni ilahlar aynen. oluyor bunlar. Bir de kendilerine hakikaten bir şey sanıyorlar. Onlara demek lazım ki arkadaş toplumun her meslek grubuna saygın var ama çığırınızdan çıkmayın. Evet yani. Yani şimdi bir yani bir aşçı en fazla bir zanaatkar olacak bir kimse bir sanatkar olduğunu iddia etmeye başlarsa biz ona diyeceğiz ki hayır arkadaş sen. Çünkü sen sanatla zanaatın aradaki farkını aç bir e, sözlük bak ya da Google'a gir bak ondan sonra sana sanatkar dedirt ya da sanatkar denildiği zaman ona göre estağfurullah de sus. Yani bu başka çare. Kesin öyle yani siz çok güzel özetli başta. O da yani niye bu böyle oluyor? Suçlu yine bizim aramızda olan, görmemiş bir kitle. Yani bunlara gidip ondan sonra evet. övünüyorlar. Yani onları aslında sonuç olarak şımartan da içimizdeki çok varlıklı ve gerçekten görküsüz büyük bir kitle var. Dünyanın her yerinde var. var. Türkiye'den evet. bahsetmiyorum. tabii canım zaten de biz daha, biz daha çok Amerika'dan kalıyor. bahsediyorum. Evet. Bravo. Onlardan bahsediyoruz. Vedat abi bu Michelin yıldızı meselesine ne diyorsunuz? Güzel bir şey. Ülkemizde de geldiler şimdi yıldızlar verdiler. E, mutlu olduk, gururlandık. Ama e, hasbel kader paramız pulumuz oldu. Michelin yıldızlı restoranlara gittim ben de. E, ben mi anlamıyorum yoksa aradığımı bulamamakta zaman zaman haklı mıydım bu Michelin yıldızlardan? Çok mutlu olduğunuz, çok leziz. ...zevkine vararak yemek yediğiniz oldu mu... ...yoksa birilerinin şımarıklığını mı çektiniz diye soracağım size. Şimdi... E, ...benim Michelin'i eleştiren çok yazım oldu. Yani Hı. şeyde. Hı. Fakat... E, ...iki önemli nokta var burada Michelin için. Birincisi şu şimdi. Michelin'in bir formatı var, bir formülü var. O formüle uyan lokantalara... E, ...yüksek puan veriyor genellikle. Burada da yemek kalitesi... Asıl ölçüt değil ya da malzeme. Ölçüt daha çok biçim oluyor, belli bir sunum şekli oluyor, belli bir stil oluyor, tabak dizaynı oluyor, belli bir yemek sayısı oluyor falan. İkincisi bu format içinde bizim sıcak samimi bulduğumuz, bazen çok iyi yemek hazırlayan, gerçek ustalar, artizanlar, iyi balık pişirenler, esnaf lokantaları falan güme gidiyor genelde. Bunu söyledikten şunu da söyleyeyim. Öte yandan e, yıldız verdiği şefler arasında e, hiç kimseyi kötülemeyeyim yani bir şeyde ama mesela ben Fatih Tutak'ı çok beğeniyorum. Hı. Yani gerçekten iyi bir şef. iki lokantası var. Hele kendi e, şey yaptığı zaman yani iyi bir şey yapmak istediği zaman e, orada olduğu zaman e, çok iyi tabaklar ortaya çıkıyor. Çünkü ilham kaynağı asıl gerçek şey oluyor. Halk mutfağı oluyor. Gerek Türkiye'de gerek Orta Asya'da gerek çalıştığı uzak doğuda şeyleri çok iyi kapmış. Ee, lezzetli yemekleri ve bazı teknikleri ve bazı fermantasyon metodlarını yemeğe derinlik veren. Evet şu var yani yurt dışında da aynı şeyi görüyorum. Yani Michelin restoranı benim için bir garanti değil hiçbir zaman. Fakat Michelin kullansam benim şeyim, taktiğim bir gurmanlar var yani yıldız almayan Hı -hı. Fakat fiyat kalite olarak tavsiye edilen daha basit lokantalar Hı -hı. var. Hı -hı. Onlar o kategori benim için aslında yani özellikle yurt dışında ilk baktığım kategoridir. Yani üç Hı -hı. yıldızdan çok. Bu bir gurmana bakarım o kendi Hı -hı. şeyini kırmızı sembolünü koyar o lastik. O sembolü koyar o lokantalarda genelde yani dörtte üçünde diyeyim. Çok memnun ayrılıyorum. Yani daha iyi yerek, daha az para vererek, daha mutlu olarak, yüzüm gülerek ayrılıyorum. Bir de e, e. tabii şu da önemli değil midir? Ya aynen bu bahsettiğiniz şey gibi. Şimdi ben Fatih benim arkadaşım. Ben Hı. çok seviyorum kendisini. İnsan olarak çok Hı. seviyorum. E, birkaç kere gittim e, lokantasına. Orada da çok mutlu oldum Hı. hakikaten bütün sunum yani mimarisiyle, dekorasyonuyla, her şeyle yediklerimiz falan çok güzel. Ben Sahrap Soysal'ın evinde daha rahat ediyorum. Çünkü, <laughs> çünkü bunun illa bir ticari yer olması gerekmiyor. Sahrap Hanım'ın, Sahrap Soysal'ın kendi restoranında vardı. Burada bizim aradığımız şeyler genelde soysuzlaşmamış şeyler. Ne demek? Neyi kastediyorum soysuzlaşmakla? Aslında sürekli bu Michelin peşinde koşarken, bu gibi şeyleri ararken sürekli İnovasyon peşinde koşmak, yeni teknolojileri mutfağa koymaya çalışmak, şudur budur bu kadar inovatif olmak bizde. Hani e, şey filminde, e, Ratatouille filminde bir anda o hatırlayınız e, sert e, yemek eleştirmeninin şimdi isimleriyle getiremeyeceğim ama bir anda bir çocukluk tadına... Hmm. ulaşması hmm. E, ve bir şeyi hatırlatması. Geçmişten bir koku, geçmişten bir tat. Nasıl gözyaşlarına boğulursun? Nasıl e, mutlu olursun? Aslında insanların aradığı o. Herkes anasının yemeğini arıyor. Herkes anneannesinin yemeğini arıyor. Herkes köyünün yemeğini arıyor. Kasabasının yemeğini arıyor. Kendi şehrinde herkesin de köylü olması gerekmiyor. Bazıları <laughs> şehirli değil mi? Kesinlikle. Dolayısıyla orada o şehrin bir kokusunu arıyor, bir tadını arıyor. İlla nostaljik olması da gerekmiyor. O lezzette en önemli şey, özür dilerim sizden fazla konuşmuş gibi olacağım ama dürüstlük. Bugün İstanbul'umuz çok büyük bir metropol ama İstanbul'umuzda içinde üç kağıt olmayan, kötü niyet olmayan bir şey yemek neredeyse imkansızlaştı. İçinde üç kağıt olmayanla şunu kastediyorum, bir şeyden çalınmış. Ya yağdan çalınmış, ya e, ham maddeden çalınmış, ya şundan çalınmış, ya bundan çalınmış... O ne kadar para verirseniz verin o yemeğe onun içerisinde bir kötü niyeti hissediyorsun. O kötü niyeti gördüğünüz yerde zaten ağzınızın tadı kaçıyor. Evet. Ve yaşamak zorunda. Bakınız Ankara'ya gidiniz Ankara Hı. aynı değil. Ankara'da yemek yemek İstanbul'un yemeğini Ankara'da yemek daha lezzetli. İzmir'de yemek daha lezzetli. Evet. Hatta kimi kasabalarda yemek daha lezzetli. Dolayısıyla metropoller artık dünyada olduğu gibi ülkemizde büyük metropoller e, şey lezzet ve iyi niyet garantisi vermiyor. En büyük sorun bence bu. Yani e, Fatih Tutak gibi lokantalar olmalı. Yani hele İstanbul gibi metropolde keşke 10 tane Fatih Tutak gibi lokanta olsa keşke. Gurur duyarız. Gurur duyarız. Sorun o, sorun şu soru benim, sizin dürüst dediniz, ben de yazılarımda aynı kelimeyi kullanıyorum. Böyle dürüst, samim, sıcak lokantalar kaybolmaya başladı. Ya. Ben bunu biraz şeye bağlıyorum. E, orta sınıfın kaybolmasına. Yani ya. Bunların için gerisine sosyolojik olarak orta sınıf vardı. Dünyanın her yerinde böyle iyi yenen, ...daha o dediğiniz yemekleri bulabileceğimiz... ...mesela çocukluğunun bir arkadaşım yazıyor... ...ben de hatırladım mesela eskiden... ...Antalya'daki bazı yemeklerden bahsediyor... ...şimdi hala iyi yemek yeniyor Antalya'da ama... E, mesela ...öyle güzel oğlaklar, kuzu incikler... ...pilavlar falan yenirdi ki... E, ...bol tereyağlı... ...şimdi onları... ...bulmanız çok zor... ...yani... Ee, ya da düşünüyoruz mesela kim e, işte <laughs> lahmacında da espri yaptık ama ya, iyi bir lahmacun çok zor bir şey bulmamız homojen olarak pişen içinde eti kaliteli harcı gerçekten güzel e, ne bileyim soğan varsa makineyle çekilmemiş elle çekilmiş acı olmayan ya da e, işte doğru fırında pişen yanmayan ama kıtır olan fakat homojen pişen olan yok gibi yani. Şaka gibi ama o orta sizin dediğiniz şeyi kaybettik. Ben de aynı sonuca vardım. Hatta çok yakında şimdi Oksijenli yazın başlayacağım. İlk yazı dedim ki yani beni affedin. Çünkü çok fazla artık lokantaya gidemiyorum, zevk almıyorum. Birçok evde yemekten, kendi şeyimden sıcak ortamlarda daha çok zevk alıyorum. Çünkü orada aradığımı gerçek o lezzetleri buluyorum. Eskiden buluyordum yani eskiden. Daha çok lokanta vardı... Mesela çocukluğumun Galatasaray'ın yıllarının çok meşhur Hacı Salih'i vardı. Yani evet. o kadar güzel yemekler Tabii. vardı ki. Yani oralara gittiğimiz zaman hakikaten çok lezzetli yerdik. Hmm. Şimdi artık yemek de bulamıyorum. Tabii ki üst düzey birkaç iyi lokanta var. Ama gidip bir de muazzam pahalı yani. Yani hiç çok çok pahalı. Ama orta fiyat düzeyinde şöyle beni mutlu eden... Kalma aynısını dediğiniz bu nedenlerle dedim artık yani e, yemek yazılarında yeni pek lokanta keşfetme beklemeyin. Çünkü bunu yapana kadar zehirleneceğim. İşte röflü sorunu oluyor bilmem ne oluyor Tabii. çok kötü yağlar kullanıyorlar, sağlık sorunu var. E, bu tremor da aslında tahminim yani başta konuştuk Hı. civa zehirlenmesinden geldi. Bu nasıl aldınız ya acaba? Ya herhalde midyeden onu doktorlar da bilmiyor bir anda şöyle bir şey oldu ilk başta. Ben bayağı iyi tenis oynardım. E, Galatasaray'sinde evet. de masa tenisi masa takımındaydım falan. Bir şey, şampiyonunuz. var. Var evet. ya epey derecemiz var. Evet. Şeyde. Tenis de sonra başladım. İyi oynuyordum. İşte koşarken ben yalpalaya başladım. Bir pata, bir şeylik var, bir gariplik var. Ayağım uyuşuyor, elim uyuşuyor falan. Hmm. Sonra Amerika'da bulamadılar. İşte diyabet evet mi değil, bilmem ne mi hmm. değil falan. Sonra bir ağır metal testi yapıldı. Pahalı bir test o. Herkes yapmıyor. Hmm. Doktor dedi ki ölürsün. Çünkü bu kadar civa miktarı Napolyon ondan ölmüş. Yani beyne giderse çocuklarda bazen olurmuş çok fazla tuna. Bir Napolyon'la ilgili bir bir şey yazıyorum şimdi civadan mı? Öyle diyorlar yani civa zehirlenmesi diyorlar evet e, zehirlemişler. Pek çok okuduklarında çok üzerine durulmuyor işte adada. E, yalnız başına ve kendi reputasyonunu düzeltmeye çalışarak son yıllarında civa yani. şey derler yani bilmiyorum onu nereden almış acaba bilmiyorum yani ya zehirlediler denir Büyük civa şey de. evet öyle evet. yani onu duymuştum. muyum Napolyon'ün uzman bir arkadaşım vardı daha da doktorum eski bir doktorum vardı Peki, o. yaşıyor şey... mu hayatta mı yok ha. Hüseyin Bey yok vefat etti çoktan de, de, şey olsun olmasın şu kesin benim civa miktarı biraz daha, da, daha yükseltse beyne gidiyor. Hüseyin Arkas'tan mı söz etmiyorsun? Yok yok ben? Doktor Hüseyin. Bir de Hüseyin Arkas'ta Napolyon... E çok düşkün Napolyon'a ben sergisinde. Biraz benziyor da. Kısa. Evet evet bir e, Napolyon odası var hatta. O <laughs> evet, evet, otoriter mizahçıdır Müsem, kendisi. Evet, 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 evet. <laughs> çok komik bu. Bir de şey odası vardır onun çok güzel. E, New ya da New. Evet, yani, evet, evet, o meşhur. Evet. Peki bir şey soracağım. Şimdi bu... <laughs> e, şu da çok önemli yani aslında... Ülkemizde metropollerimize göre de bunu Hı. bakalım. Mesela Ankara'da ben daha yeni Ankara'daydım bir oyun dolayısıyla orada da tam tahmin ettiğim şeyi söylediler. Ya dedim niye de Ankara lokantaları daha lezzetli? Yani aynı şeyler yok mu işte? Ekonomisi aynı ekonomi, şu bu. Hemen söyledikleri şey bu. Nüfus farklı. İstanbul'da 20 milyon insan yaşıyor. Yani insanları kandıra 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 bir lokanta uzun süre hayatta kalabilir. Ankara'da mümkün değil. Ankara'da evet. yanlış ürünle insanları kazıklamaya başlarsan kısa bir süre içerisinde dibe vuracağın ve lokantayı kapatacağın belli. İşte kötü. o yüzden cesaret edemiyor kimse Ankara'da. İstanbul'da herkes cesaret ediyor. İstanbul'da cesaret ediyor. Sadece ee, uygun trafiği olan bir yerde, uygun bir noktada açarsan o lokantayı gideni geleni kandırarak Rahat. kötü niyetle bir süre yaşarsın. Çok O güzel. bir sürede birilerine yetiyor zaten. Yetiyor. E peki bizim ne suçumuz var? Ya zehirlenip ölelim mi her seferinde? Yani, yani e, o soruyu sordum. Hakken zehirlenebiliriz. Evet. Çok dikkatli seçmek lazım. Yani iki şey bir dışarıda çok yemeyeceksin. Hı. İki yediğin zaman gerçekten bildiğin arkadaşlarının gittiği o insanın yani kişiye güven, güvendiğin mesela rahmetli Feridun Bey'e mesela bir hünkar lokantasına gözünü kırpmadan gider evet, şey yemek evet, istiyorsan. Evet, evet, evet. E, değil mi? Bir kıyıya gözünü kırpmadan tamam. gidersin falan yani öyle onlar onlara gideceksin, o tip lokantalara gideceksin bence. <laughs>